Vali Bey orada anlattı işte yaylanın yolu birbirine kavuşursa Ayder kalkınır dedi. Baştan zaten o şekilde girdi. Biz de aslında Ayder'in meselesi için gittiğimiz oldu. Kavrun yaylasına meselesi için gittik. Ama tamamen Ayder'e yönlendirdi. Ama öyle yaptık ki yani sanki Ayder'in kalkınmasını biz istemezdik. Böyle bu şekilde davranınca ben de söz hakkı aldım. Dedim, valim dedim. Sen dedim bizim yaylamız ile ilgili bu Çamlıhemşin'in altyapısı var mı? Haydar'ın altyapısı var mı ki Ayder'in gelişmesine sen şimdi böyle bu kararı verdin dedim. Bizim sorunumuz dedim yaylamız ile dedim. Yayla biz yola karşı değilik. Bizim yaylalarımızın her yaylanın yolu olacak dedim. Her yaylanın yolu olduğu müddetçe yaylaların yollarına bakımı olacak dedim. Ama bu yaylalarımız birbirine kavuşmayacak dedim. Bu şekilde yani ben işte şimdi tam da hatırlayamam şey yaptıklarımı. Ondan bu şekilde söyledim. Bu şimdi benim ben yolu istediğimi söylemişler. Ben dedim hani köylerimizin, mahallelerimizin yolları yok dedim. Patika yollarımızın yapılması için ben defalarca gittim belediye başkanına ki yani bu yollarımız, patika yollarımız yapılsın. Bir evimizde hasta olduğu zaman yollarımızı belli iki tane insan alıp sedye koyup götüremez yollarda. Bu şekilde ben şey yaptım, valiye söylendim. Ama yaylalarımızın kesinlikle birbirine birleşmesine karşıyık dedim yani. Ama bunu ben şimdi yol istemiş oldum. Bunu duydum, ben çok da uzuldum yani. Ben aslında gidecektim, valiyle konuşmaya gidecektim ama benim aleyhimde yalandan bu haberi verdiler. Yalan değil, ben yol istediğimi köylerin yolunun, diğer yani yollarımızın yayla, her yaylamızın yolu olmasını istedim ben. Yaylaların birbirine kavuşmasını istemedim ben. Yani bunu tamamen o bir dediklerimi hep kesmişler. Tamamen oradaki söylediğimi söylemişler da medya bildirmişler. Böyle bir saçmalık olur mu? Ben uzuldum ya.
Yavuz gel geriye.
Konuşayım. Yok bir konuşayım da gün olur.
Önümden çıkar mısın?
Ben senin yanına ne zaman geleyim oğlum? Beni ne zaman kabul edersin?
Haftaya gel. Gel istediğin zaman gelebilirsin.
Tamam, sağ olasın oğlum. Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah'a emanet.
Getireceğim, getireceğim. Biraz geç geleceğim.
Abi bir gel şöyle.
Olur mu?